Merhaba. Öncelikle kanalımı ziyaret etmek ve videolarımı izlemek lütfunda bulunan tüm dostlara saygı ve sevgilerimi sunarım. Kıymetli dostlar, bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz yakıt sistemi ve enjektör temizleyici katkılar hakkında kısaca bilgiler aktarmaya çalışacağım. Merak eden dostlarımıza faydalı olması dileğiyle. Öncelikle bu ürünler nedir ne değildir, kısaca bunların tanımlarına bir bakalım. Enjeksiyonlu benzinli motorlarda yer alan enjektörlerde mekanik ve elektronik arıza dışında zamanla oluşan kurum, iz, karbon kalıntıları ve düşük kalite yakıt kullanımı sonucu arızalanmalar görülebilir. Belirli aralıklarla benzin ve dizel enjektörlerinin temizliği yapılarak bu arızalar giderilebilir. Gelelim faydalarına. Benzin ve dizel motorlar için ayrı ayrı satılmakta ve kullanılmakta olan Würth enjektör temizleyici, asitli kondens suyunu nötralize eder. Yakıt sisteminde oluşmuş tortuların temizliğinin yanı sıra korozyona karşı koruması, katalizatör ve oksijen sensörlerinin sorunsuz çalışması gibi faydalar sağladığı iddia edilmektedir. Kimler tarafından iddia edilmektedir diye merak edenleriniz vardır belki. Dostlar, e, Würth gibi, liquimoly gibi hani e, ciddi markaların ürünleri bunlar. Hani hafife alınmayacak seviyede ciddi markalar. Ama ve lakin insan düşünmüyor değil. Peki bu markalar neden araç üreticileriyle bir anlaşma sağlayıp e, her bakımda ya da üç beş bakımda bir bu ürünlerin kullanıcılar tarafından kullanılması gerektiği noktasında herhangi bir bilgi paylaşmıyorlar? Bu da ayrı bir hani muamma. Kendileri böyle pazarda bu şekilde ürünleriyle yer alıyorlar. Würth'ü bilmeyen yoktur herhalde aranızda. Bunun yanı sıra liquimoly, bunlar köklü Alman devi firmalar dostlar. Kullanımına gelecek olursak da hemen her araç sahibinin, buna bayanlar da dahil, rahatlıkla kullanabileceği bir yöntem dostlar. üç yüz mililitrelik kutu yaklaşık elli litre yakıt için yeterli olacağı belirtilmiş. Bununla birlikte ben bir buçuk yıl önce otuz beş litre yakıta üç yüz mililitre katıp kullandım. Faydası dışında açıkçası bir zararını görmedim. Sanayideki parçacılar ve ustalar katkıyı çeyrek depo yakıt üzerine ilave edip depoyu fulledikten sonra otobana çıkıp yüksek devirde on beş yirmi kilometre yol yapmamı belirtmişlerdi. Yani bu dedikleri de biraz mantıklı. Çünkü e, depo çeyrekken e, katkıyı ekleyip ardından depoyu fullediğiniz vakit hemen akabinde aracı on beş yirmi kilometre uzun yola çıkıp devirli biçimde kullanmak en azından yakıt sisteminin tam manasıyla temizlenmesine yardımcı olacaktır.
Video başında da belirttiğim üzere benzinli ve dizel olmak üzere iki ayrı e, ürün olarak satılmakta dostlar. E, sakın ola benzinli yakıt sistemi ve enjektör temizleyicisini tutup da dizel araca koymayın. E, başınıza iş alırsınız. Zaten kutu üzerinde de özellikle belirtilmiş. Yani bunu e, herhalde dikkate alırsınız diye düşünüyorum. Yine de videoda belirtmek istedim. Dilerseniz ürünün bir de e, ambalajı üzerindeki kullanım talimatına şöyle yakından bir bakalım. Evet, benzinli yakıt sistemi ve enjektör temizleyici katalitik konvertörlü olan ve olmayan tüm benzinli araçlar içindir diyor. Kullanım şekli: kutu içeriğini depoya boşaltın. yüz elli mililitre katkı otuz beş kırk litre yakıt için en uygun dozdur diyor. üç yüz mililitre katkı yetmiş yetmiş beş litre için yeterlidir. Ürün kendinden karışımlıdır. Önerilen dozajlamanın üzerinde kullanılması durumunda herhangi bir zarar meydana gelmez şeklinde bir ifade ile belirtilmiş. Sadece benzinli motor tipleri için uygundur. Dizel motorlarda kullanılamaz denilmiş. Bu bağlamda buna dikkat edin dostlar. Dediğim gibi tutup da dizel için üretilmiş olan katkıyı getirip benzinliğe, benzinli için üretilmiş olan yakıt katkısını da tutup dizel motorlara sakın ola koymayın. Yani bunu bir nevi yani benzinmiş gibi değerlendirebilirsiniz dostlar. Tabii temizlik yapan bir benzin. Hani işin açıkçası en sağlam temizlik enjektörlerin sökülüp detaylıca temizlenmesidir. Fakat bunu herkesin yapabilme gibi bir lüksü yok. Sanayide de ustalarımızın büyük bölümü bu tip işlerle uğraşmıyorlar. E, hemen parça değişimine gidiyorlar. Dolayısıyla hani e, herhangi bir yeri söküp dağıtmadan e, kolaylıkla kullanıcının kendisinin aracına zarar vermeden bu şekilde enjektör temizliği ve yakıt sistemi temizliği yapabilmesi mümkün bu ürünlerle. E, ben bu ürünü ne zaman e, ilk defa kullandım? Aracı aldıktan e, yaklaşık iki buçuk üç ay sonra kullanmak durumunda kaldım. Sebebi periyodik bakıma götürdüğümde ihtiyaten bujileri de değiştirtmiş olmamdı. Nereden bilebilirdim ki takılan bujilerin ikinci ayın sonunda araçta tekleme, çekiş kaybı, E S P ışığı yakma gibi problemler açacağı. Yani bunun bujilerden kaynaklı olacağını da tahmin edemediğim için aracın enjektörleriyle ilgili bir problem olduğunu düşünerek böyle bir yakıt katkısı alıp kullanmıştım dostlar. O zaman ben dediğim gibi otuz otuz beş litrelik yakıta üç yüz mililitre yakıt katkısı katarak yine bu Würth'ünü almıştım. E, kullandım. Araçta hani ciddi oranda fark ettirmişti. Hani o bozuk bujilerle bile e, fayda sağlamıştı. Araçtaki tekleme, çekiş kaybı falan baya baya gitmişti. Yani ateşlemeye bile faydası olmuştu dostlar. Fakat kısa bir zaman sonra tekrar yine sorunum e, devam edince ben e, bujileri değiştirerek sorunu kökten çözmüştüm. O zaman kullandığımda bir zarar görmediğim için şimdi de kullanmakta herhangi bir e, sakınca görmüyorum.
Kıymetli dostlar, aracımda şu an e, malum artan yakıt fiyatları sebebiyle artık full depo görmekte çok güçlük çekiyorum. Yani bugün istasyona yanaştığımızda artık yedi yüz sekiz yüz neredeyse bin liraya depo dolduracağız. Allah akıbetimizi hayretsin. İnşallah güzel yarınlarda sizlere güzel şeyleri hani konuşmak nasip eder. Ama şu günler gerçekten çok sıkıntılı ve buhranlı günler. Rabbim bir an evvel geçirmeyi nasip etsin cümlemize. Şimdi ben buradan ilk iş olarak petrol istasyonlarına gideceğim. Ee, yakıt almadan hemen önce depoya bu görmüş olduğunuz üç yüz mililitreyi olduğu gibi boşaltacağım. Sonrasında da en az bir otuz litrelik yakıt alıp e, ustaların dediği gibi uzun yola çıkarak on beş yirmi kilometre üç bin devir ve üzerinde aracı kullanacağım dostlar. Bakalım e, faydası zararı nedir? E, hep birlikte görelim dostlar. Dedim ya, ben daha önce kullandığım herhangi bir zararını görmedim. İşin açıkçası aracın e, motoru daha sessizleşmişti. E, hani bunu hissettiriyordu ve çekişte de yani yüzde on, yüzde yirmilik bir iyileşme, belki bu psikolojik de olabilir, olmuştu. Yakıta herhangi bir e, tasarruf anlamında katkısının olup olmadığını işin açıkçası ölçmedim. Ölçmediğim için de hani olumlu olumsuz bir şey söylemek istemiyorum. Buyurun hep birlikte yola çıkalım. E, bu videoyu tek başıma hazırladığım için birçok noktayı keseceğim. Bu bağlamda kusura bakmayın dostlar. E, sürüş güvenliği açısından da yani yolda da video kaydı yapmak istemiyorum. Petrol istasyonuna geldim ve yakıt durumum şu anda görüldüğü üzere dostlar. Çeyrek deponun bile altında. Sırf bu ürünü kullanacak olduğum için çeyrek deponun altına kadar düşmesini bekledim. Ee, normalde çeyrek deponun altına asla düşmem. Düşmenizi de tavsiye etmem. Bunun faydası şudur. Depo içerisinde yakıt pompası bulunur. Ee, yakıt ne kadar azalırsa yakıt pompasının efor sarf etmesi ve ısınması da bir o kadar artar ve bu da ömrünü kısaltır. Dolayısıyla maliyeti de yüksek bir e, parça olduğundan ötürü işçiliği de ona keza e, mümkün mertebe çeyrek deponun altına düşmemeye özen gösterin. Yakıt katkısını depoya doldurmadan önce güzelce çalkalıyoruz. Tek elle video kaydı yaptığım için bu bölümü keseceğim. Kusura bakmayın dostlar. Görmüş olduğunuz huniyi kutuya taktıktan sonra tekrardan devam edeceğim. Şu an doluma hazırız. Şimdi sırada depo kapağını açalım. Ve dikkatlice Yerine taktık. Tamamının boşalmasını bekliyorum. Ve hemen akabinde, e, yakıt istasyonundan benzin alıp uzun yola çıkacağım dostlar. on beş yirmi kilometre boyunca, e, aracı üç bin devir ve üzerinde kullanacağım. Bu sayede yakıt sisteminin temizliğini sağlamış olacağım. Sürüş güvenliği ve emniyeti açısından bu bölümleri kayıt alamayacağım. Kusura bakmayın. Tek başıma bu işi yapıyorum şu anda dostlar. Evet dostlar, yakıtı aldım. Dördüncü viteste üç bin devirin hemen üzerinde aracı kullanıyorum. Tabii hız sınırına da dikkat etmem gereken bir yoldayım. Fazla basamıyorum bu sebeple. Dediğim gibi sürüş güvenliği açısından video kaydını burada sonlandırmak durumundayım. Üçüncü vitesteyim ve üç bin beş yüz devir çeviriyorum. Aracımın hızı yetmiş kilometre saatte. Devirli biçimde yaklaşık olarak altı kilometre yol yaptım. Bir on kilometre daha bu şekilde gittiğim vakit temizliğimiz tamamlanmış olacak. Hani tavsiye eder miyim? İşin açıkçası kıymetli dostlar, aracınız eğer yeni ise, e, böyle hani üç dört bakımda bir kullanmanızı tavsiye ederim. Bir zararı yok. Tabii bu belli başlı markalar için söylüyorum bunu. Würth gibi, liquimoly, Motul gibi markalar için söylüyorum. Kendini ispat etmiş, kanıtlamış, e, markalar için söylüyorum dostlar bu söylemi. Ne yuduğu meçhul bir katkıyı tutup aracınıza doldurmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Diğer bir husus da, e, yakıt istasyonları. Hani bu bağlamda marka vermek, reklam yapmak istemiyorum ama hani şu bildik, e, üç beş marka var. Onların da yine böyle işlek noktada bulunan istasyonlarından, e, yakıt almanızı tavsiye ederim dostlar. Tenha bir noktada bulunan herhangi bir istasyondan yakıt almanızı pek tavsiye etmiyorum. Evet dostlar, yakıt katkısıyla birlikte on beş nokta yedi kilometre boyunca üç bin ve üç bin beş yüz devir aralığında aracımı kullandım. Özellikle araçta gördüğüm, e, farklılıklara değinmek gerekirse aracın gaz tepkimesi daha da iyileşti. E, bu psikolojik midir bilemiyorum ama sanki böyle gaza dokunduğum anda araba hemen anında alıverip gidiyor. Öyle diyeyim yani. Bunun dışında, e, temizlik ne kadar gerçekleşmiştir? Bunu da ancak enjektörleri söküp kontrol sağlayarak görebilmek mümkün. E, Ki dostlar, dediğim gibi Würth, liquimoly, Motul gibi markaların bu ve benzeri katkılarını kullanmakta bir sakınca görmüyorum. Çünkü markalara güveniyorum. En azından onlar e, gerekli testlerden geçirmişlerdir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bağlamda sizlere de e, hani tavsiye ediyorum diyemiyorum. Çünkü aracınızdaki mekanik arızayı tamir eden bir katkı değil bu dostlar. Bazı memnun kalmayan arkadaşlar e, sanırsam bu sebeple memnun kalmıyorlar. İki yıllık süreçte bu benim ikinci defa kullanışım. Araca herhangi bir zarar verdiğini gözlemlemedim. Tam tersine e, kullandığım dönem boyunca depo bitene kadar e, araba daha aktif, daha faal, böyle nasıl söyleyeyim size, daha istekli bir şekilde yolda gidiyor. E, İlla ki yani yakıtın kalitesini arttırıyordur bu katkı ve temizlik de sağladığı için arabanın enjektörler olsun, yakıt pompası olsun, bunların hepsi daha da hani e, sağlıklı bir şekilde e, çalışıyorlardır diye düşünüyorum.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha fazla kitlelere erişmek ve kanala destek olmak için lütfen videoları yararlı buluyorsanız beğenmeyi, abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlar.